Tam da sözü getirdiğiniz noktada Sayın Uysal'a dönmek isterim. Sayın Uysal, siz katılır mısınız Öztürk'ün yorumlarına? Bu ziyaretin e, içerdiği ekonomik büyüklükten, getirebileceği ekonomik potansiyelden ziyade ben tarihi önemini önemsiyorum. Tarihi e, olması noktasında önemsiyorum dedi. Yatırımlardan çok e, bu bunca sıkıntılı dönemin ardından bu noktaya gelinmesini iki ülke ilişkilerinde bu noktayı hazırlayan zemini önemsiyorum dedi. Siz katılır mısınız? Siz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretine hangi perspektiften bakmaktasınız?
Yani genel olarak katıldığımı söyleyebilirim. Tabii tarihi demek için sonuçlarına bakmak gerekir ama önemli bir ziyaret olduğu kesin. Tarihi olduğunu daha sonra anlayacağız ama şu var, Türkiye'nin bölgede dışlanamayacağını, her platformda Türkiye'yi dışarı bırakmaya, yani dışarıda bırakmaya çalışan, yani Akdeniz dahil, işte Libya'sı, başka Suriye, Yemen vesaire bırakmaya çalışan bir ülke olarak özellikle Arap Baharı'ndan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nin bugün çok daha yakın işbirliği içerisine girmek istemesi çok önemli. Çünkü Türkiye'nin dostluğu e, yani vefalı bir dostluktur, fayda getiren bir dostluktur. Güncel böyle sadece geçici bir dostluk çıkar şeyi değildir. Türkiye'nin dostluğunu, iyi niyetini görmeye başladı ülkeler. Bu açıdan bence e, çok önemli. Tabii ki siyasi ihtilaflar bitmiş değil ama buna rağmen iş yapma e, potansiyeli olduğu, beraber çalışma imkanı olduğunu Türkiye gösteriyor. Çünkü Türkiye'nin düşüncesi hem kazan kazan hem de bölge istikrarı bölge ülkeleriyle beraber sağlanır anlayışı. Yani bölge sorunlarının bölgede çözülmesi gereğine inanıyor Türkiye ve bunu her platformda söylüyor. Bu da işte yani görüş birliği olmasa bile yine birçok dosyada beraber çalışabiliriz. Ee, örneğine bu Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti ve burada yapılacak anlaşmalar, işbirliği protokolleri ve işbirliği projeleri, somut projelerde olacak. Sadece sözde değil. Bu açıdan baktığımızda Türkiye üç ülkeye birden aslında elini uzattı. Sadece Birleşik Arap Emirlikleri'ne değil, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Suudi Arabistan. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin elini güçlü bir şekilde tuttu. Çünkü bazı başka problemler var. Vakit olursa onlara da değinebiliriz. Neden Birleşik Arap Emirlikleri böyle bir e, yani siyaset değişikliğine gitti? Türkiye aynı yerde duruyor. Türkiye'nin bir, bir değiştiği bir şey yok. Türkiye aynı şeyleri söylüyor ama neden böyle yaptığını e, ayrı tartışırız. Mısır yine belli ölçüde tuttu. Arabistan biraz daha tereddüt halinde. O da işte Kaşıkçı cinayeti, başka bir de baskılar var Arabistan üzerine, Türkiye'ye yaklaşma vesaire diye. Ama genel olarak Türkiye'nin e, yani bölge sorunlarını bölgede çözelim anlayışı çok güçlü bir anlayış, çok önemli bir anlayış. Çünkü başkaları zaten problemleri çözmüyor. O problemlere e, belki de yani benzin dökerek daha harlatıyorlar, daha e, yani kronikleşmesini e, sağlıyorlar. Halbuki biz bu e, sorunlardan zarar görüyoruz. Faydalardan da yeterince yararlanamıyoruz. Yani buradaki imkanlardan. O açıdan baktığımızda Türkiye'nin yaklaşımı e, makes bulmuş görünüyor. E, buna Mısır da katılacak. Suudi Arabistan da daha sonra katılacak. Ben yani onların çok tereddüt edeceğini, uzun süre Türkiye'ye yani e, donduracaklarını düşünmüyorum. Çünkü yani Arabistan'ın mesela Yemen gibi çok ciddi bir sorunu var. E, Mısır'ın Etiyopya gibi e, çok ciddi bir sorunu var. Biraz da Birleşik Arap Emirlikleri de ters, düş, ters düştüler Etiyopya'da ki bu Nil suları demek hayati bir konu Mısır için. Orada barajı engellemeye çalışıyordu. Savaş ve işte iç karışıklıklar yaşatmaya çalışıyordu Etiyopya'da ve buna e, şey taraf oldu. E, Birleşik Arap Emirlikleri taraf oldu. Yani o eski ittifaklar e, biraz çözülmüş oldu. Şimdi yeni ittifak arayışları var ama Türkiye olduğu yerde duruyor. Yani dost ve barışçıl bir şekilde hani iş, iş yapmak isteyene, Türkiye ile işbirliği yapmak isteyene elini uzatıyor ve buradan herkes karlı çıkacak. Yani işte mesela Arabistan Amerika ile işbirliği yaptı, ne oldu? Yani Trump'la beraber dört yüz elli milyar dolar para verdiler. Yani haraç gibi neredeyse böyle büyük bir e, miktarı Trump'a aktardılar. Ama bugün Amerika teşekkür bile etmiyor Arabistan'a. Yani Biden geldi, işte tabii bu Türkiye'nin de yine gücü. Katar üzerinden e, Katar'ın şeyi parladı. Türkiye desteklediği için Katar'ın yıldızı parladı. Arabistan geri plana düştü. Tabii kendi hataları da var ama hani Amerika böyle vefasız da bir ülke. İşte Ukrayna'dan askerlerini çekiyor. Hani konumuz tabii Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti ama bu kontekste, bu çerçevede düşünmemiz lazım. Tabii burada esas belki somut konuları da konuşacak olursak enerji alanında, yatırımlar alanında zaten ciddi bir kalem başladı. Sağlık, lojistik, tarım, eğitim alanında.
on iki ayrı anlaşmanın imzalanması söz konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ziyaretinde e, finansal yatırımlar, sağlık, az önce belirttiğiniz gibi sağlık ve tarım gibi alanlarda da anlaşmalar söz konusu.
Evet.
Bu iki ülke ilişkilerinde e, nasıl bir zemin sağlar? Şöyle devam etmek isterim. E, Az önce dediniz ki her konuda anlaşmak zorunda değil iki ülke ama bir ortak zemin bulunacaktır. Ne ölçekte olur o ortak çalışma zemini sizin kanaatinizce?
Şimdi iki ülkenin ekonomileri mesela birbirine e, paralel değil, birbirlerini tamamlayan e, boyutta. O yüzden çok fazla işbirliğine müsait. Örneğin tarım alanında burası tabii çok e, bitki yetişen bir bölge değil. Yetişse de çok sera ve e, tersine hani soğutmak için sera gerekiyor orada. Ve masraflı bir şey. Gıda, gıda güvenliği herkesin sorunu. İşte korona döneminde özellikle daha da bir sorun haline geldi. E, tarımda, gıdada, e, sağlıkta, sağlık sistemi Türkiye'nin oldukça ileri. E, Emirat da bu alanda yatırım yapıyor. Ciddi işbirlikleri olabilir. Ticaret, lojistik çok önemli çünkü Basra Körfezi tarihi olarak Mesela ta işte Hindistan'a doğuya bağlayan bir körfezdir ve buradan eski e, Hicaz Demiryolu'yla şeyle e, Bağdat-Berlin Demiryolu'yla ta Avrupa'ya bağlanması planlanmıştı. Bitmek üzereydi. Ona işte sömürgeciler müsaade etmediler ama aynı hat hala açık. İşte Çin'in Kuşak Yol projesiyle açık e, ve Çin bunu yapmaya çalışıyor. Ama biz kendi aramızda da Irak ve Kuveyt üzerinden, belki Kuveyt'siz de yapılabilir. E, direkt Türkiye ve Avrupa'ya e, bağlanabilir bu hat ve çok kritik. Onların da işine gelen bir şey. Çünkü e, işte Kızıldeniz yerine Basra Körfezi canlandığı zaman direkt merkezi bir konum alıyor Birleşik Arap Emirlikleri. Tabii bunda Katar'ın da bir payı var. Kuveyt girmeye çalışıyor. İşte Umman bir şey kapmaya çalışıyor. Bu hat gerçekten e, görüldüğünden daha kritik bir, bir hat. İşte Irak'taki istikrarsızlık biraz buna belki engel ama e, hala e, önemli bir şey. Kalem. E, turizmde tabii e, ciddi işbirliği var. Onların turizme yani e, hitap ettiğiyle bizimki aynı değil veya paket olarak bazen e, ortak paketler yapılabiliyor. Eğitimde ciddi işbirliği imkanı var. Eğitime oldukça yatırım yapan bir ülke yine Birleşik Arap Emirlikleri. Teknolojide Türkiye'nin askeri teknolojisi özellikle ama diğer teknolojik alanlarda ciddi bir yatırım e, yaptığını görüyoruz. Burada yani işte dört yüz elli milyar doları Trump'a verip boşa gitmektense buraya diyelim elli yüz milyar dolar yani yatırdığında çok ciddi. Tabii bunu hemen hayata geçmesi zor çünkü.
Bu arada Bu arada Sayın Uysal'a dönmek isterim.
Evet.
Sayın Uysal, Birleşik Arap Emirlikleri'ne dönmeden evvel sözlerinize virgül koymuştuk. Siz bu ziyaretin özellikle ekonomik getirileri üzerine geniş bir perspektif çizmiştiniz. Fakat arada ziyaretin başka ülkeler nezdindeki olası yansımalarının da önemli bir başlık olduğuna değinmiştiniz. Ee, Mısır, Suudi Arabistan gibi ülkelere değinmiştiniz.
Evet.
Şimdi şöyle sormak isterim. İki ülke ilişkilerindeki ivmelenme bölge dengelerini nasıl etkiler? Aslında buradan yola çıkarak Türkiye'nin, özellikle Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle artan diplomatik e, ilişkileri, o hattın açılması önünde dış politikada nasıl bir alan açar Türkiye'nin?
Evet, çok güzel bir soru. Gerçekten önemli bir soru. Çünkü e, yani Obama klasik geleneksel müttefiklerini terk etti. İran'a yaklaştı ve e, Trump bunun tam tersini yaptı bir yandan doğru. Geleneksel müttefiklerine döndü ama bir yandan da yeni bir Orta Doğu tasarlamaya çalıştı. İsrail merkezli, işte Körfez ülkelerinin de İsrail'in gemisine bindiği veya peşine takıldığı bir formül. Bunda Birleşik Arap Emirlikleri'nin de yeri vardı veya öncülük etti bile denebilir. Suudi Arabistan'ı işte e, Muhammed Bin Selman'ı bu konuda ikna ettiler. Parasını da aldılar tabii. Ve yeni Orta Doğu İsrail artık Körfez merkezli bir yer olacaktı. Ama bu ellerinde patladı. Yani ne yüzyılın anlaşmasını uygulayabildiler. Sonra Kaşıkçı cinayeti, yani böyle modern bir Orta Doğu geliyor diye yaptıkları, verdikleri imaj bugün ellerinde patladı ve yine Biden'ın gelişi buna ket vurdu. Biden zaten hani Obama gibi düşündüğü için bir tür belki Obama'nın üçüncü dönemi gibi de söyleyenler var ve bu proje e, rafa kalktı. Bunun bir boyutu da belki yine Bilgehan Bey'in dediğine ek olarak Biden'ın gelişi tek başına önemli tabii ki ama Afganistan'dan çıkışı da özellikle Arap Emirlikleri'ni kaygılandırdı. Yani Amerikan üsleri Körfez bölgesini koruyor ama Afganistan'dan çıktığı gibi apar topar Körfez bölgesinden de Arap ülkelerinden de çıkarsa diye ciddi bir endişe oluştu. Artı İran e, şeye yüklenmeye başladı. E, Birleşik Arap Emirlikleri'ne Husiler üzerinden tesislerini, havaalanlarını vesaire sürekli zaten bu sürekli oluyor ve ciddi bir böyle bir endişe ve güvensizlik hissi oluşmaya başladı Birleşik Arap Emirlikleri tarafında ve aynı Azerbaycan'da olduğu gibi, yani İsrail'le arası iyi ama e, Azerbaycan'ı Karabağ'ı kurtaran Türk silahları benzer bir mantık Birleşik Arap Emirlikleri'nde de gelişmiş olabilir. Tamam, İsrail'le aramızı iyi tutalım. Hala bu devam ediyor ama Türkiye bizi aynı Katar'ı koruduğu gibi sıkışırsak Türkiye bizi koruyabilir gibi, onunla olan işbirliğimiz bizi e, geleceğimize daha güvenli bakmayı sağlayabilir gibi söylenmeyen de bir taraf var. Ama aynı şekilde e, Suudi Arabistan'la Yemen'de bir gerginlik yaşıyor Birleşik Arap Emirlikleri. Mısır'la Etiyopya'da bir e, gerginlik yaşıyor ve sorunuza dönersek bu ziyaret aslında eski Trump'ın öngördüğü, eski dediğim aslında onu onlar için yeni Orta Doğu projesini, hani bir Bush'un Büyük Orta Doğu projesi vardı, e, ellerinde patladı. Şimdi e, Trump'ın da yeni Orta Doğu projesi ellerinde patladı. Çünkü millete sormadan, bölge halklarına, bölge insanlarına sormadan bir şey yapılamayacağını bir kere daha gösterdi ve aynı şekilde yine Batı'yla bazı güç merkezlerle iş tutarak Türkiye'yi dışlamak yerine aslında Türkiye'ye dayanarak veya belki çok biraz da şeyi düşünebiliriz. Yani Birleşik Arap Emirlikleri artık bu kadar iddialı ve agresif değil, daha makul bölgede e, yani ben onu biraz tartışmak istiyordum aslında. Siyasi etkileri, o soru da onun üzerine geldi. E, siyasi etkileri e, birçok dosyada, örneğin Sudan'da, Libya'da, Yemen'de, Körfez bölgesinde ciddi yansımaları olacak.
Hı hı. Evet.
Nasıl? İşte Katar mesela daha boğulma aşamasındaydı bu yeni Orta Doğucu e, kamp tarafından. Ama Türkiye'nin desteğiyle kurtarıldı ve bugün hem Afganistan'da hem Filistin'de başka dosyalarda çok ön plana çıktı ve bu, bu ülkeler arasında da aslında bir böyle bir rekabet de vardır. Yani Katar'ın bu kadar öne çıkması hoşlarına gitmeyebilir ama bu Türkiye'nin desteğiyle oldu.
Hı hı.
Madem biz de Türkiye'nin desteğini kazanalım, en azından düşmanlığını kazanmayalım gibi bir yeni anlayış var. Bunun bence yansıması çok ciddi olacaktır. Yani Türkiye'de çalışan kazanıyor.
Bu çok önemli bir mesaj olacaktır bundan sonra.
O zaman bu mesajınızla noktalayalım biz de.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Geniş bir perspektif çizdiniz. Bu kritik ziyaretin yankıları, yansımaları, ardından gelecek adımlar uzun süre gündemimizde olacağı benziyor. Bölgede e, tabiri caizse yeniden tesis edilen o sıcak diplomasi e, ağı üzerinden. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Uysal. Sayın Öztürk, size de çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Stüdyomuza geldiniz. Haber ajandasında değerli görüşlerinizi paylaştınız bizimle. Sağ olun efendim.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkürler hocam, sağ olun.